Saygıdeğer izleyenlerimiz, hepinizi en kalbi duygularımızla sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyoruz.
Benim adım Yusuf Tuncer, 30 yaşındayım, inşaat mühendisiyim. 2015 yılında mezun oldum ve yaklaşık o yıllarda da siyasete atıldım. 2017 yılından itibaren CDA Schiedam Partisi'ne meclis komisyon üyesi olarak adaylığımı gösterdim ve yer almaktayız. İlk aşamada RIVM'den açıklamalar bulundu. Bu da tabii ki Başbakanımız Mark Rutte tarafından bu talimatlar verildi. Bunlar da belediye aktarıldı. RIVM ne oluyor? Onu da hemen izleyiciler için açıklayayım. Rijksinstituut Volksgezondheid en Milieu, yani devletimizin sağlık enstitüsü. Bunlardan gelen talimatlar ve önlemler belediyelere aktarıldı. Belediyeler de bunları halka aktardı. Bu da tabii ki halka hem dil açısından hem de anlayabilecek şekilde aktarılmıştır. Bundan ne anlıyoruz? Örnek bizim Schiedam Belediyesi'nde birçok flyer'lar yapıldı. Bu flyer'larda önlemler açıklandı. Çünkü bu süreçte belediye başkanımız defalarca bazı önlemler anlattı. Bu önlemler de sürekli değiştiği için halk anlamayabiliyordu. Bunda belediye teşvik edici bir şekilde halka izah etti ve dil dedim, dil tercümanlığı da yapıldı. Çoğu flyer'lar, videolar mesela Türkçe'de, Arapça'da ve başka dillerde de yapıldı. İkinci aşamada monitör yapıldı. Bu açıklamalara paralel yapıldı. Monitör tabii ki çok önemli. Bu pandemi sürecinde ne kadar vatandaş bu hastalığa bulaştı, bulaşma riski ne kadar, bizim imkanlarımız ne kadar, kaç kişi iyileşim süresinde vesaire, bunun sürekli monitörü yapıldı. Ve son olarak da bu önlemleri hem takibatını hem de uygulanıp uygulanmamasına dahil bir monitör yapıldı. Böylelikle de Schiedam bu adımlara aldı. Evet, öncelikle ben kendim bu konu ile siyasete atanmadan önce ilgileniyordum. Siyasete atıldıktan sonra da bu konuyu daha çok önemsemeye başladım. Yani bizim örnek Yardım Beukenhof, bu Schiedam'daki cenaze evi oluyor. Sürekli irtibatımız oldu. Yönetimiyle, sorumlu olan kişiyle tanışıyoruz. En sonunda mesela bizim bir turumuz olduydu. Orada hem yönetimle tanıştık hem de bize işlemlerini açıkladılar. Ne tür talepler kendilerine geldiklerinde ve ne tür engellerle karşılaştıklarını anlattılar. Bunda bizim talebimiz üzere izah ettiler. O en büyük engel de ne oluyordu? Müslümanlar için bir ebedi mezarlık yeterince talep yoktu. Bu en büyük engel buydu. Şimdi gelelim bugünkü duruma. Bu korona pandemi sürecinde bu engel kalkmış durumda oldu. Niye? Çünkü bir vefat durumunda yurt dışına gidilmiyordu. Firmalar uçaklarla Defin için işlemlerde bulunmuyordu. Bu yüzden de bu önlem kalkar kalkmaz biz de buna bir fırsat bulduk. Hemen Beukenhof ile irtibata geçtik. Belediye aracılığıyla. Ben belediye o an hemen birkaç sorular sordum. Bizim partimizin de wethouder'ı var. Bu wethouder da belediye başkanı ile beraber ilk görüşmelere hemen katıldı. Bizim parti olarak sorduğumuz sorularda kendilerine ilettiler. Bu süreçte pandemi olduğu için çok hızlı bir netice verdi. Şunu eklemek isterim ki belediye başkanına çok emeği geçti. Kendisine de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Evet, bu nesilden nesile değişiyor. Ben kendi neslime referans olarak gösterecek olursam üçüncü nesil oluyorum. Benden önceki ve ondan önceki nesil yine de Türkiye'de defnedilmek istiyor. Öyle bir tercih var. Ama kendime sürekli gençler arasında bulunduğum için, öyle bir ortamda bulunduğumuz için gençlerden bazı sinyaller alıyorum. Benim bulunduğum nesil ve umuyorum ki benden sonraki nesil yine de daha çok Hollanda'yı tercih ediyor. Bu da neden böyle oluyor? Şimdi gençlerin ne kadar milli duygusu olsa da Hollanda'yı da artık bir kendi vatanları olarak benimsiyorlar. Hollanda'yla da çok iyi bağlılar. Neticede burada doğup büyüdüler ve gelecek nesillerini de burada yürütecekler. O yüzden farklı bir bağlılık var. Ve gençlerden de özellikle şöyle bir duygusal söylentiler oluyor. Ben bu gençlerin kendi adına söylüyorum bunu. Örnek diyorlar ki ben şahsen kendi ailemin de burada defnedilmesini isterim. Çünkü ben Türkiye'ye sene bir iki kere gidiyorum. Ben sürekli gitmek isterim. Ben sürekli annem babam mezarına gidip cumadan sonra bir Fatiha okumak isterim gibi talepler oluşuyor. Yani bu benim neslimden itibaren değişeceğini düşünüyorum. Bu genelde belediyeden belediyeye değişebiliyor. Genellikle belediyeler bunu sıkıntı yapmıyor ama bazı belediyeler şöyle bir şartla geliyor. Defnedilmek istediğin şehirde senin bir aile ferdin bulunması gerekiyor. Tüm bu işlemler de o kişi aracılığıyla yapılması gerekiyor. Schiedam'da ama öyle bir durum söz konusu değil. Beukenhof, Yardım Beukenhof kendisi şu şartlarla geliyor. Öncelikle bir cenaze durumunda tüm organizeyle ve kağıt işleriyle ilgilenecek birisinin tayin edilmesini istiyorlar. Yani bir cenaze lideri. Bu kağıt işlerinde de tabii ki bir ölüm belgesi de bir şart oluyor. Ve ikinci büyük şartları da mezarlığın etrafında ve üstünde bulunan anıtların düzgün vaziyette olmasını istiyorlar. Şartları böyle. Fiyatlara gelecek olursak mezarın kendisi ve bakımı ile beraber 4295 euroluk bir meblağ istiyorlar.
Fakat bu tabii ki tüm masraflar değil. Diğer başka cenaze fonlarıyla da görüştüm. Bu tabii ki tek mezarlık için geçerli. Buna bir de diğer işlemler geliyor. Mesela olayda aileler de geliyor vesaire. Bu masraflar da konuştuğum cenaze fonlarına göre 7 ve 10 bin arası çıkabileceğini söylediler. Tabii buna dair tam elimde bir belge yok ama bu bir yaklaşım yani. Sonra gelelim ebedi söz konusu. Ben anladığım kadarıyla Rotterdam'da ebedi derken 100 senelik bir süreç kastediliyor. Doğru hatırlıyorsam bunu. Schiedam'da henüz böyle bir rakam verilmedi ebedi mevzusuna. Ebedi derken Schiedam'da ebedi olarak geçerlidir. Evet, eklemek istediğim bir şey var aslında. Ben de sizlere teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için. Bu röportaja katılmam sebeplerinden bir tanesi de halk arasında bu duyarlılığı yükseltmek. Şimdi biz bunu belki bir imkan olarak görüyoruz ama benim için ve bana soracak olursanız benim konumumda bulunan kişiler için, şahıslar için bu bir vazife olması gerekiyor. Neden diye soracak olursanız dediğim gibi herkes bu konumda bulunamıyor. Bu yüzden de herkesin talebine ses veremiyoruz. Fakat bu bizim söylediğimiz, bu beyan ettiğimiz bu talep gittikçe artıyor. Buna da bizim konumuzdaki insanlar bir şey ifade edebiliyor. Ondan ziyade bizim aramızda da hidayete eren Müslüman kardeşlerimiz var. Bu kardeşlerimiz bizler gibi Müslüman usullara göre gömülecek bir, defnedilecek bir lüksü yoktur. Bizde çift vatandaş var. Bu yüzden biz Türkiye'de defnedilebiliyoruz. Fakat bu sonradan hidayete eren ve gelecekte erecek olan kardeşlerimiz için böyle bir imkanlar yok. Bu yüzden Müslüman olarak biz bunu bir vazife olarak kabul etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet saygıdeğer izleyenlerimiz, bir sohbet programımızın daha sonuna geldik. Bugün Schiedam Belediye Meclis Üyesi SDA Partisi'nden sevgili Yusuf Tuncer Bey kardeşimizi ağırladık. Schiedam'da yürürlüğe geçen ebedi mezarlıklar konusunda kendisinden bilgi aldık. Hoş ve verimli bir sohbet olduğuna inanıyoruz. Efendim bundan sonraki sohbetlerimizde, söyleşilerimizde tekrar beraber olmayı umut ediyoruz. Daha önceden sizlere bu konuda bilgi verilecek. Sizlerin de düşünce ve sorularıyla bu programlarımıza katkı vermenizi bekliyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum.